Un yağında kaldığını hayal edebiliyor musun? Bu çok ilginç bir kitap. Hey, burada ilginç bir şey var. Mike'ın dolabında ne var acaba? Sanırım baksak hiç sakıncası olmaz. Bir sürü kasa var. Bence en azından birini açmalıyız. Kızlar ne yapıyorsunuz? Durun, kasayı açmayın. Hayır. Neler oluyor? Bu duman nereden? Kapatın. Pekala, şimdi bizi Kazaza'dan farklı kasalarla dolu bir meydan okuma bekliyor. Tamam, iyi ki güzel bir kasa aldım. Bakalım. Vay canına, Snickers'ten kokteyl. Buna bayılırım. Ama şişe boşmuş. Aa, anladım. Sadece açmamışım. Mike, aptal olma. Sadece bunu böyle açmalısın. Oh, teşekkürler Jenny. Mike dur. Yardımım için bana teşekkür etmek istemiyor musun? Ha, daha neler. Teşekkür ettim ya. Dahası bu milkshake'in tadını kendim çıkarmak istiyorum. Harikaydı. Aa, ayrıca alay ediyor. Görürsün şimdi harika neymiş. Sen ne yaptın? Şişenin yarısı üzerime döküldü. Ya şimdi ne içeceğim? Bu kadar kindar olduğunu bilmiyordum. Çocuklar kavga etmeyi bırakın. Kasayı açma sırası bende. Bakalım içinde ne var? Aa, hayır. Bu koku bana geldi. Bu balık olamaz. Ondan nefret ediyorum. Aa, hayır, çabucak ye yoksa boğulacağız. Of ya arkadaşlar bir de. Tamam, ne kadar çabuk yaparsam o kadar iyi olur. Aa, hayır, bu gerçekten berbat. Aa, sen onu tamamen ağzına sok işte. O zaman balıkla kesinlikle çabucak başa çıkabilirsin. Oh, hayır, bunu gerçekten yapacağını düşünmemiştim. Hayır, şimdi kusacağım. Ne? Kusacak mısın? Ya ben kusacağım asıl. Hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey yememiştim. Ya benim suçum ne? Tamam Jenny, sen ne bekliyorsun? Açsana. Garip. Burada bir tanecik Skittles var. Hepsi bu kadar mı? Tamam, şeker lezzetli. Balıktan daha iyidir.
What?
Ay, bu ne böyle?
Awesome!
Ne bu gerçekten Skittles'tan kızartılık mı? Oh hayır. Bunun gerçek olduğunu bilmiyordum ama gerçekten öyleyse çok iyi, bir sürü Skittles şekeri yiyebilirim. Ah, ben de deneyebilir miyim? Tamamdır, neden olmasın, bir sürü şeker var. Ay, hayır ama burnundan çıkacaklar. Sadece burnumdan değil, bedenimden de. Baksana, tadına bakmak ister misin? Hayır.
Hey.
Bir seferlik ben olacağım.
Vay canına. Bir sürü jelibondan popit aldım. Ha, sadece popit aldım. Bu inanılmaz bir şey. Ama aynı zamanda çok lezzetli. Tadına bakmak istiyorum hemen. Vay canına, çok lezzetli. Çok fazla jelibonu var. Bırak deneyeyim. Hayır, daha neler. Bu dev jelibon sandviçini kendim yiyeceğim. Görüyorum ki bir tane popit kalmış. Jenny, o bizim olacak. Daha neler. Onu yiyebilecek zamanım olmamıştı sadece. Evet, senin bu kadar açgözlü olduğunu bilmiyordum. Ayrıca çok agresif. Jenny, belki senin kasanda lezzetli bir şey vardır. Oh hayır, bu lezzetli değil. Bunlar solucanlar. Ha, orada bir sürü var, korkuyorum. İyi ki bana gelmedi. Hepsi Lili'ye gitti. Aynen öyle. Hepsi üzerimde. Alın onları hemen, korkuyorum. Ha, bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Şimdi seni böyle elektrik süpürgeyle kurtaracağım. Aa, teşekkürler. Aa, ne? Aa, bir tanesi kalmış sanki. Sorun değil. Onu da böyle alacağım. Aa, dikkatli ol. Dudaklarım da orada. Yalvarırım. Evet. Şimdi hepsi yakalandı. Lili, iyi misin? Aa, daha iyi olmuştum. Dinlesene Mike, solucanları neden atalım? Hadi sen onları yiyebilirsin. Oh hayır, bu iğrenç bir şey. Bunu neden yaptın? Nasıl da utanmıyorsun? Hayatımda başıma gelen en kötü şeydi. Hadi bakalım bende ne var? İlginç bir şişe. Lezzetli görünüyor. Belki bu lezzetli bir meyve suyu olabilir. Aa, hayır. Bu hiç de meyve suyu değil. Ama ne bu? Aa, ne oluyor? Aa, sanki her şey küçülüyor gibi. Vay canına Mike, sen artık çok küçüksün. Ne, bebek miyim? Lütfen kızlar yardım edin. Ha, şimdi buradan seni kaldırabilirim. Şimdi solucandan daha hafifsin. Aa, ne oluyor? Ama burada ilginç bir şey var. Lily, Popit'in artık benim için bir yatak gibi bir şey. <laughs> Ne kadar tatlı. Ve şimdi masada yürüyebilirim. Ama birisi beni parmağınla dürtmek isterse hemen onu ısırabilirim. Hey, acıttı ama. Ben küçük olsam da ısırabilirim. Tamamdır, yani ısırmaya mı karar verdin? Bakalım böyle nasıl savaşacaksın solucanla? Bu canavarı 2 saniye içerisinde yenebilirim. Kia! Hadi Mike, sana güveniyoruz. Umarım gerçekten kazanırsın.
Sorun değil. Bu sadece başlangıç. Al bakalım. Vay canına. Mike çok küçük ama çok güçlü. Evet, kazandı. Mike, aferin. Aferin, kazanmışsın. Gördünüz mü? Evet, merhaba herkese. Merhaba Mike, seninle gurur duyuyoruz. Bu sefer kasayı ilk açacağım. Ne var orada? Ha, bu mu? Ne, et mi aldım?
No.
Köpekler ve kediler bunu yerler ama biz istemiyoruz. Ama bunu şimdi Jenny yiyecek. Al bakalım tabağı. Hayatımda hiç çiğ et yemedim. Belki bu o kadar kötü değildir. Evet, dişlerin çok sert. Bir ısırık bile ama alamıyorsun yine de. Ama sen kendin de ne, bu imkansız resmen. Hayır, böyle bir şey yemeyeceğim. Dişlerle gerek yok. Bunun için çatal ve bıçak var. Ah, teşekkürler dostum. Nasıl destekleyeceğini biliyorsun. Ama böyle daha kolay kesiliyor gerçekten. Oh, nasıl da yaptın bunu? Ne kadar özensizsin. İğrenç bir şey. Etin bu kadar iğrenç olabileceğini hiç düşünmemiştim. Ah, yeter bu kadar. Bak, senin sıran, hadi aç bakalım. O tabii ya. Bu sefer bende sihirli bir çubuk var. Tek yapmamız gereken nasıl çalıştığını anlamak. Kızlar, bilmiyor musunuz? Genellikle çubukları böyle sallamanız gerekiyor. O zaman bir şeyler oluyor. Şimdi kontrol edelim. İşe yaradı. Sadece bu ateş neden bana doğru uçuyor? Aa, bilerek yapmadım Jenny. Affet. Bunun gerçekten böyle olmasını istemiyordum. Ya nasıl cüret edersin? Artık tişörtünde bir delik var. Aa, sanırım daha bitmedi. Görünüşe göre çubuk benim değil. Ah neyse, sadece biraz. Ah, ya da çubuğu uzaklara bir yerlere göm. Tamam, şimdi benim sıram. Bakalım ne var? Evet, aynen öyle. En sevdiğim Baskin Robbins dondurması. Biz de deneyebilir miyiz? Daha neler? Kendim yiyeceğim. Böyle yapamazsın arkadaşlarınla. Ama şimdi bir sürü dondurmam var. Oh hayır, ama kaşık görevle başa çıkmadı. Kovayı yalamak zorunda kalacaksın. Nedenmiş? Eğer bir kaşık başarısız olursa o zaman başkasını alırım. Böyleyse dondurmayı bir çubuk üzerinde yiyebilirim. Baksanıza, çok güzel ve çok lezzetli.
Hey.
Çocuklar bakmayın bile. Yine de paylaşmayacağım. Pekala. Oo, Lily, neyin var? Donmuş sanki. Peki ne yapacağız?
Sanırım bizi kurtarabilir sihirli çubuğum. Lily, iyi misin? Ah Mike, çok teşekkür ederim. Ah, bu ne böyle? Kafam yanıyor. Yardım edin saçlarım. O, sanırım abartmışım. Affedersin. Aslında bu benim büfteği kızartmak için mükemmel bir fırsatım. O zaman o kadar da iğrenç olmayacak. Ha, hazır. Şimdi onu yiyebilirim. Mükemmel. Afiyet olsun bana. Ne kadar iyi oldu. Lily, saçında harika büftek yapabilirsin. Ha, sana yardım ettiğim için mutluyum. Bende lezzetli bir şey var. Önce ben açacağım. Yaşasın. En sevdiğim Nutella. Ah, belki de yemiyorum. Hemen tadına bakacağım. Hey, benim bununla ne alakam var? Ah, şapkaya ihtiyacım yok. Ay, acıttı. Şimdi bana attın. Affedersiniz çocuklar, istemeden oldu. Sadece tek düşünebileceğim şey çikolata. Şuna baksanıza ne kadar iştah açıcı. Ben de yiyebilirim. Hayır, burnunla sadece. Benden daha fazlasını alamazsın. Aynen öyle ama onu ben yiyeceğim. Ah, hayır, bitti mi? Olamaz, elim sıkıştı, yardım edin, çıkaramıyorum, yalvarırım. Ah, biz olmasaydık sen ne yapardın? Şimdi her şeyi düzelteceğiz. Çek, çek tüm gücüyle. Aa, çalışıyorum biraz daha. Ah, ne kadar da zor. Ah. Oh my God. Ah, sonunda çıkardık. Baksana, şimdi bunu yiyebiliriz. Sonunda. Ama şimdi elimde var Nutella. Ama sorun değil, bu da lezzetli. Lily, hadi kasanı aç. Şimdi bakalım. Ama görünüşe göre hoş olmayan bir şeyler var. Evet, öyle de düşünmüştüm. Kokuşmuş peynir var. Hayır, kusmamı istemiyorsunuz değil mi? Aa, bir şekilde atlatabiliriz ama sen konuşma. Hadi peynirini ye. Olamaz. Nasıl da arkadaşsınız siz? Aa, kendimi kötü hissediyorum. Kusura bakmayın ama şimdi bir şeyler olacak. Aa, hayır, gerçi geçti. Mike, hadi kasanın içinde ne olduğunu öğrenelim. Bence orada ilginç bir şey olacak. Aa, sonunda! Burası evin kapısı. Çabuk gidelim. KaZaZa kanalına abone ol. O zaman kesinlikle aynı çılgın videoları kaçırmayacaksın. Yorumlarda bugünkü kasanın hangisini sevdiğini yaz.